İYİ Parti ve Gelecek Partisi'nden AK Parti'ye geçen isimler M K Y K listelerinde yer buldu. Muhalefetten ağır eleştiri geldi. İYİ Parti Genel Başkanı Müsavat Dervişoğlu, C H P Genel Başkanı Özgür Özel'i ziyaret etti. Görüşmenin ardından iki isim kameralar karşısındaydı. Ana muhalefetin erken seçim çağrısına mesafeli yaklaşan İYİ Parti lideri Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yeniden adaylığının önünü açacak her adıma karşı olduklarını söyledi. C H P lideri Ekrem İmamoğlu'na açılan diploma soruşturmasına ilişkin Erdoğan'ı eleştirdi.
Daha bir gün önce akşamüstü saatlerinde istifa ettirilmiş birisini listelerine koyuyorsa bunun adı yenilenme değil, transfer bedelidir. O parti zaten bitmiştir, tükenmiştir.
Gördüğüm lüzum üzerine Gelecek Partisi'nden istifa ediyorum demişti bir gün önce. Bir gün sonra iktidar partisinin saflarına katılan Seray Yazıcı Özbudun, AK Parti'nin değişim diyerek yola çıktığı sekizinci olağan kongresinde M K Y K listesinde yer aldı. İYİ Parti'den AK Parti'ye geçen beş isim de partinin en üst karar alma organında kendisine yer buldu.
Demokrasilerde vatandaşın kullandığı oy e, namustur. O namusu koruyacak olan da e, siyasetçinin namusudur. Aldıkları oya ihanet edenlerin yeri demokrasiye ve e, demografiye ihanet edenlerin yanıdır.
Partisinden istifa ettikten on dört saat sonra bir parti bir başka partinin yönetim listelerinde yer alıyorsa gidene bir şey demeyeceğim de onu alıp o listeye yazana senin bundan ne faydan olur, ne muradın olur? Bu yaptığınız öz eleştiri midir? Bundan sonra o anayasa hukukçusu hanımefendinin ifadeleri senin partin tarafından da mı benimsenmiştir?
İYİ Parti Genel Başkanı Müsavat Dervişoğlu, C H P lideri Özgür Özel'i parti genel merkezinde ziyaret etti. İki parti arasında erken seçim talebindeki ayrım açıklamalara yansıdı.
Ee, Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın yeniden Cumhurbaşkanı seçilmesinin önünü açacak tartışmaların güncellenmemesi lazım. Onun iştahının e, kabartılmasına vesile olabilecek adımların atılmaması lazım. Sayın Tayyip Erdoğan'ın bütün e, siyasi e, entrika yöntemlerinden yararlanabileceği endişesi e, taşıyorum. E, o sebeple e, Sayın Erdoğan'a bu fırsatı vermemek lazım. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin Genel Başkan Vekilinin yapmış olduğu iki bin yirmi yedinin sonbaharında, Ekim'inde ya da Kasım'ında yapılacak öne alınmış bir seçim bize göre o erken seçim değildir.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin erken seçim istemesini Recep Tayyip Erdoğan'ın yeniden aday olmasına olanak tanımak olarak görmemek lazım. Zira biraz önce Sayın Genel Başkan da dediği gibi Sayın Elitaş'ın tarif ettiği erken seçim bile demeye dilinin varmayıp öne alınmış bir seçim iki bin yirmi yedide olur. Biz öyle bir Tayyip Erdoğan'ı adaylaştırmak için yapılacak bir seçimin öne alınmasında Var olmadığımızı daha önceden defalarca ifade ettik.
C H P lideri Özel, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na yönelik başlatılan diploma soruşturmasını da değerlendirdi.
Diploma soruşturması bir acziyet itirafıdır. O yüzden bu iş döner, Recep Bey'in Sayın Erdoğan'ın diplomasını konuşturur. Bizim açımızdan burada bir durum yok ama yargı tacizinin ne noktalara geldiğini ve Ekrem İmamoğlu'nun adaylığının AK Parti'de nasıl bir kurumsal rahatsızlık, Tayyip Erdoğan'da da nasıl bir kişisel panik yarattığının ispatıdır.